Değerli basın mensupları, son zamanlarda AB ülkelerinin Schengen vize süreçlerine ilişkin uzun işlem süreleri, yüksek işlem ücretleri ve en önemlisi de yüksek oranlı red kararları üzerinden vatandaşlarımızın eleştiri ve yakınmaları artmış durumdadır. Özellikle gençlerimiz ve iş insanlarımız başta olmak üzere vize müracaatlarında bulunan vatandaşlarımızın büyük kısmı ile seyahat acentalarımız sistemli bir engelleme ile karşı karşıya olduğumuzu dile getirmektedirler. Ülkemi, ülkemin ve vatandaşlarımızın itibarını, vatandaşlarımızın seyahat özgürlüğünü ve Avrupa ülkeleriyle ilişkilerimizin geleceğiyle birlikte demokratikleşme serüvenimizi de yakından ilgilendiren bu konuyu ele almak üzere AB Türkiye Delegasyonu Başkanı Büyükelçi Sayın Nicolas Meyer-Landrut'tan görüşme talebinde bulundum. Dün de kendisiyle bir görüşme yaptım. Büyükelçi ile yaptığım görüşmede bana Türkiye Büyük Millet Meclisi Dış İlişkiler ve Protokol Başkanlığı'ndan bir AB uzmanı arkadaşımız eşlik etti. Yani kapalı kapılar ardında görüşmedik. Gizli saklı bir görüşme yapmadık. Bunu da belirtme ihtiyacı hissetmek gerçekten de ayrı bir mesele ama o başka bir zamanın konusu. Görüşmede bana doğrudan ulaşan ve benim medyadan toparladığım yaygın sorun başlıklarını kendisine ilettim. En yaygın soru başlıkları olarak şu 6 hususu gündem konusu yaptım. 1. Öncelikle Schengen vize işlemleri bakımından AB üyesi ülkelerin bir uygulama standardı yok. Vize talebinde bulunan vatandaşlarımız ülkelere göre farklı uygulamalarla karşılaşıyor. 2. İlgili ülkeler tarafından yetkilendirilmiş ve onların konsoloslukları adına vize işlemlerini yürüten VFS Global ve iData gibi başvuru merkezlerinin kaba ve keyfi tutumları kabul edilemez noktalara ulaşmış durumdadır. İşlem ücretleri hem makul seviyelerin çok üstünde hem de herhangi bir gerekçeyle randevu iptali yahut değişikliğinde hiçbir şekilde en azından bir kısmının bile iadesi söz konusu olmuyor. Üstelik başvuru ücretinin dışında asla kabul edilemeyecek düzeyde ekstra ücret talepleri var. Başvuru merkezleri adeta vatandaşlarımızı sömürüyor. Fahiş düzeyde fotoğraf ve kargo ücretleri talep ediyorlar. Bir sayfa fotokopiye 18 lira isteyen başvuru merkezleri var.
4. Randevu taleplerine ya hiç dönülmüyor yahut çok uzak tarihlere randevu veriliyor. Zamanında randevu alamadığı için seyahatini ve biletini iptal etmek zorunda kalan ve bu yüzden mağduriyet yaşayan çok sayıda vatandaşımız var. 5. Vize başvurusu esnasında talep edilen belgeler konusu da başlı başına rencide edici düzeydedir. Vatandaşlarımız anlamsızlık, hatta saçmalık düzeyine çıkmış örneklerle karşı karşıya kalıyorlar. Bu yaklaşım sadece o işleme muhatap kalan vatandaşımız bakımından değil, ülkemizi, devletimizi, topyekün hepimizi rencide eden bir davranış biçimidir, bir tutumdur. 6. Kabul edilen vize başvurularında da bu sefer sadece seyahatin yahut turun günü kadar 3 günlük, 5 günlük, bir haftalık vizeler veriliyor. Bir ay sonra başka bir yere gitmesi gereken vatandaşımız aynı çileyi yeniden yaşıyor. Bu olumsuz ve rahatsız edici tabloyu Sayın Büyükelçi'ye aktardım. Sayın Büyükelçi, bu yaygın sorunların çözümü konusunda üye ülkelerin büyükelçilik ve konsolosluklarının samimi gayretleri olduğunu ifade etti. Bunun dışında somut ve yakın bir gelişme olarak AB'nin iç işlerinden sorumlu komiseri Ylva Johansson hem İçişleri Bakanımız hem de Dışişleri Bakanımızla temas halinde olduğunu söyledi. Ayrıca AB Komisyonu'nun üye devletlere Kasım ayı içinde vize işlemlerinde kolaylaştırıcı tedbirlere dair bir rapor göndereceği bilgisini de aktardı. Bununla birlikte Sayın Büyükelçi, istatistiklerin Türk vatandaşlarına karşı özel bir olumsuz tavır işaret etmediğini söyledi. Son yıllarda vize başvuruları karşısında ret oranlarının genel olarak yükseldiğini, ancak tüm dünya ülkelerinde yapılan Schengen vize başvurularının reddedilme oranlarına bakıldığında Türkiye'den yapılan başvurularda reddedilme oranlarının ortalamaların altında kaldığı bilgisini verdi. 2022 yılı itibariyle Schengen vize başvurularındaki red oranı toplamda %17,9 iken Türkiye'den yapılan başvurularda bu oran %15,7. Yani Büyükelçinin verdiği bilgiye göre Türkiye'deki red oranları dünya ortalamasının altında. Değerli basın mensupları, bu istatistiki bilgileri dinledikten sonra Sayın Büyükelçi'ye şu düşüncelerimi ifade ettim.
Biliyorsunuz istatistiklerin genel olarak gerçeğin asıl kısmını gizleme, örtme gibi bir özelliği var. Bu istatistikler de öyle. Sayın Büyükelçinin paylaştığı istatistikler elbette doğru ama asıl gerçeği örtüyor. Asıl gerçek şu: Türkiye Avrupa Birliği'ne aday ülke ve Türkiye'nin dışında bütün aday ülkeler vize serbestisinden faydalanıyorlar. Vize serbestisi uygulanmayan tek ülke, tek aday ülke Türkiye. Hatta adaylığı ilan edilmemiş olan potansiyel aday konumundaki Gürcistan vize serbestisinden faydalanıyor, Türkiye faydalanamıyor. Savaşın içindeki Ukrayna'ya vize serbestisi uygulanıyor, Türkiye'ye uygulanmıyor. Yakın zamanlara kadar ismi üzerinde bile ihtilaf olan Kuzey Makedonya'ya vize serbestisi var, Türkiye'ye yok. Dolayısıyla bizim meselemiz istatistiklerle açıklanacak bir mesele değil. Bizim sorunumuz istatistik sorunu değil. Bizim meselemiz bu. Vize meselesine biz bu yönden itiraz ediyoruz. Türkiye'nin itirazı da bu yönde olmalıdır. O istatistiklerin içerisinde Türkiye olmamalıdır. Türkiye AB ile ilişkiler bakımından başka bir konumda ve başka bir pozisyonda olmalıdır. Böyle bakıldığında da Türkiye'nin bu vize meselesinin en öncelikli meselelerden biri olduğu ortaya çıkmaktadır. Son olarak şu hususu belirtmeliyim. Vize başvurularında vatandaşlarımızın yaşadığı sorunlar AB ülkeleri ile sınırlı değildir. Başka ülkelerle başvurular esnasında da, hatta ilişkilerimizin çok iyi olduğu izlenimi verilen ülkelere başvurularda da benzer sorunlar yaşanmaktadır. Bu durumda bu sefer kendi Dışişleri Bakanlığımıza da bir çağrıda bulunmak istiyorum. Vize meselesi itibar meselesidir. Pasaportumuzun itibarı vatandaşımızın itibarıdır. Vatandaşımızın itibarı da devletimizin itibarıdır. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'nın bir numaralı öncelikli diplomasi gündemi bu vize meselesi olmalıdır. Sırf bu amaçla, sadece bu amaçla çok yüksek düzeyli seyahatler düzenlenmelidir ve bu vize sorunu bir an evvel çözüme kavuşturulmalıdır. Evet, seçim öncesi yapılan vaatlerin çok ciddi şekilde Takip edilmesi gerekiyor. Verilen sözlerin tamamen unutulduğu ortada. Bence bu yaklaşımla, yani gençlere sunulan bu telefonla ilgili yapılan öneriyle gençlerimizle adeta dalga geçiliyor. Gençlerimize bunun çok çok daha fazlası söz verildi. Ama onun şimdi ortaya çıkan öneri, ortaya çıkan çözüm önerisi diye ortaya sundukları bunun yanına bile yaklaşmıyor. Gençlerimizle kimse dalga geçer düzeyde gençlerimize yaklaşmasınlar. Gençlerimizi herkes ciddiye almalıdır. Bu vize meselesi de aynı o şekildedir. Gençlerimizin temel meselelerinden bir tanesidir. Gençlerimizi ciddiye almayanı gençlerimiz de aynı şekilde onlara karşılık verecektir. Emeklilerimizle ilgili mesele ondan çok daha büyük bir meseledir. Emeklilerimizle ilgili bir zam dönemi pas geçilmiştir. Tam bir zam dönemi, yani Temmuz'da hiç zam yapılmayan emeklilerimiz var. 7500 liranın altında alan emeklilerimiz. Onlar bakımından bir zam dönemi tam anlamıyla pas geçilmiştir. Şimdi Ocak ayında yapılacak zam için şimdiden emeklilerimizi avutmaya çalışıyorlar. Bu çok ciddi bir meseledir. Aynı şekilde toplumumuzun hem gençlerimizi hem emeklilerimizi ciddiye almayan bir siyasettir. Toplumu ciddiye almayan siyasetin mutlak surette karşılığı olacaktır diye düşünüyorum.